3.4 Çevre akımları analizi. Çevre akımları analizi devre çözümü için eleman akımları yerine çevre akımlarını kullanan bir yöntemdir. Eleman akımları örneğin I1, R1 elemanının üzerinden geçen akımdır. I2, R2 elemanının üzerinden geçen akımdır. I3 de R3 elemanının üzerinden geçen akım olarak isimlendirilir. Peki göz akımı nedir? Burada küçük I1 akımı. Şu şekilde tek bir döngü oluşturuyorsa bu bir göz akımıdır. Benzer şekilde I2 tek bir döngü oluşturuyorsa bu bir göz akımıdır. Peki şu büyük bir döngü, tek bir döngü göz akımıdır. Evet, bu da bir göz akımıdır ve bunlara bu göz akımları, yani bu yaklaşım aynı anda çözülmesi gereken denklem sayısını azaltarak işlemleri basitleştirir. Yani göz akımları, çevre akımları işlemlerin basitleşmesinde bize fayda sağlıyor. Bir çevre herhangi bir düğümden birden fazla geçmeyen basit bir yoldur. Temel çevre ise içinde başka bir çevre bulundurmayan en basit döngüdür. Örneğin bu bir çevredir. Bakın şu bir çevre akımıdır. Ama temel çevre akımı değildir. Neden? İçinde başka çevre bulundurur. I1 akımının döngüsü ve I2 akımının döngüsünü çevresini oluşturan başka çevreler bulundurur. Her çevre akımı bir temel çevre akımı değildir. Ama her temel çevre akımı bir çevre akımıdır. I1 döngüsü bir temel çevre akımıdır. Çünkü bundan başka bir çevre akımı içerisinde bulunmaz. Benzer şekilde I2 çevresine bakarsanız sadece bu I2 gözü vardır. Bunun içerisinde başka bir çevre yoktur. Düğüm analizi bilinmeyen gerilimleri bulmak için Kirchhoff'un akımlar kanunu KCL'yi kullanırken anlattık bunu. Çevre akımları analizi bilinmeyen akımları bulmak için Kirchhoff'un gerilimler kanununu kullanır. Düğüm analizinde gerilimleri buluyorsunuz, KCL uyguluyorsunuz. Çevre akımları analizinde akımları buluyorsunuz, KVL uyguluyorsunuz. Çevre analizi yalnızca düzlemsel devreler için geçerlidir. Bu da önemli. Çevre akımlarını her devreye uygulayamıyorsunuz. O yüzden devre düzlemsel olmak zorunda. Düzlemsel bir devre, dalların birbirini kesmediği bir düzlem üzerinde çizilebilen devredir. Eğer bir devre dalların kesişmesine rağmen yeniden çizilerek kesişmeler ortadan kaldırılabiliyorsa yine düzlemsel olarak kabul edilir. Örneğin bir devrede kesişen iki dal olsa bile bu devre farklı bir düzenleme kesişme olmadan çizilebiliyorsa düzlemseldir. Ancak hiçbir şekilde dalların kesişmesi engellenemeyen devreler düzlemsel değildir ve çevre analizi uygulanamaz. Bu tür devreler düğüm analizi ile çözülebilir. Örneğin şekil 3.15a'daki devre.
Dikkat ederseniz bir kesişme var. Buralarda bir kesişme var. Bu kesişmeyi engelleyecek şekilde yeniden çizebilir misiniz? Eğer bunu çizebiliyorsanız bu devre düzlemseldir diyebiliriz. Bu iki kesişen dal bulunur. Ancak bu devre şekil 3.15b'deki gibi yeniden çizilebilir. Dolayısıyla 3.15a'daki devre düzlemseldir. Şimdi buradaki kabloların hareketli olduğunu düşünün. Dirençlerin hareketli olduğunu düşünün. Yani uzatıyorsunuz, uzattığınızı büküyorsunuz, eğiyorsunuz. Bu şekilde düşünün. Şimdi ben şuradaki 5 ohm'u buradan böyle tutuyorum. Şöyle çektiriyorum. Ve öyle bir çektiriyorum ki şöyle düzgünce bir hal alıyor. Şu 8 ohm'u da şöyle kaydırıyorum. Şöyle 8 ohm. Yani aşağıdaki gibi yapıyorum. Bakın 5 ohm'u şöyle çektirdim. Şu şekilde düzgünce kablolarını eğdim, büktüm, düzgünce yerleştirdim. Yapabilir miyim? Yapabilirim. Niye? Düğüm noktaları bozulmadı. Yani dikkat ederseniz düğüm noktaları aynı. 5 ohm, 5 ohm hangisiyle? 1 ohm'la bağlantılı, 2 ohm'la bağlantılı, 1 amperin çıkışıyla bağlantılı. Bakın gerçekten öyle. 5 ohm 1 ohm'la bağlantılı, 2 ohm'la bağlantılı ve 1 amperin çıkışıyla bağlantılı. İşte bu bozulmazsa yeniden bu şekilde çizebilirsiniz. 5 ohm'un diğer düğümüne bakarsanız kimlerle bağlantılı? 7 ohm, 8 ohm ve 6 ohm. Yani 5 ohm bu üçüyle bağlantılı. Bakın 5 ohm'a bakın, 8 ile bağlantılı. Devam ediyorum, 7 ile bağlantılı. Devam ediyorum, 6 ile bağlantılı. Başka da bağlantı yok. Bir bozulma olmamış. Örneğin buradaki 6 ohm'u tuttunuz, şöyle esnettiniz. Şu şekilde şu 7 ohm'u da şöyle büktünüz. Şöyle döndürdünüz. Şöyle 7 ohm. Bu ucu da geldi buraya. Bu şekilde yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. Benzer şekilde 6 ohm'u yeniden şuraya çizdiniz. 6 ohm nelerle bağlantılı? 2 ohm, 3 ohm, 1 amperin girişi. Bakın 2 ohm, 3 ohm, 1 amperin girişi. 6 ohm'un diğer ucuna bakın. 5 ohm'la bağlantılı. 8 ile 7 ile. Bakın 7 ile 8 ile 5 ile. Demek ki böyle yeniden çizilebilir ve dikkat ederseniz düzlemseldir. Her birinde ayrı göz oluşturabilirsiniz. Ancak şekil 3.16'daki devre düzlemsel değildir. Çünkü dalların kesişmesini önlemenin bir yolu yoktur. Düzlemsel olmayan devreler düğüm analizi kullanılarak çözülebilir. Ancak bu metinde ele alınmayacaktır. Şekil 3.16'ya bakarsanız, yani bunun nereden tutarsanız tutun, nereden çekerseniz çekin, şöyle bir düzleme kesişmeyecek şekilde yerleştiremezsiniz. Dolayısıyla burada çevre akımlarını kullanamazsınız. Bunlar düğüm gerilimler yöntemiyle çözülebilir.
Şimdi şekilde düğüm gerilimleri yöntemini kullanırsak I1 gözü ve I2 gözü saat yönünde dönüyor. Buradan artı eksi I1 akımının girdiği yer artı çıktığı yer eksi I1 çarpı R1. Burada da I2 var. Buraya artı buraya eksi diyorum. I2 akımının girdiği yer artı çıktığı yer eksi. I2 R2. Buradan bakarsam, bu gözden bakarsam I1 akımı aşağı doğru gidiyor. Buradan da I1, I2 akımı yukarı doğru gidiyor. O zaman bu gözden baktığımda aşağı yönlü artı eksi olacak şekilde I1 eksi I2 çarpı R3 deriz. Buranın gerilimi. I1 eksi I2 çarpı R3. Bu gözden bakarsam I3 akımı yukarı, I2 akımı, I1 akımı aşağı. O zaman artı eksi olacak şekilde I2 eksi I1 çarpı R3. Yani baktığınız yere göre değişecek. Buradan başlıyorum ve birinci gözde KVL'yi uyguluyorum. Eksi V1. Buradan giriyoruz. Artı eksi I1 çarpı R1. Buradan giriyoruz. Artı eksi I1 artı I3, I2 eksi, şu I2 yukarı çıkıyor. I1 eksi I2 çarpı R3 eşittir. Aynı yere döndük, 0. Bunu da düzenlersek eksi V1'i karşıya attık. I1'leri ayırıyoruz. Nasıl ki düğüm gerilimler yönteminde V'leri ayırıyorduk. V1, V2. Çevre akımlarında da I1, I2'leri ayırıyoruz. Burada I1, R1, burada I1, R3. Dolayısıyla R1 artı R3 çarpı I1 eksi I2 R3 olarak yazılabilir. Şimdi buradan bir KVL uygularsak buradan yukarı çıkıyorum. Yukarı I2, aşağı eksi I1. Aşağı I1. O zaman yukarı yönlü I2 eksi I1 çarpı R3. I2 eksi I1 çarpı R3 burası. Buraya geliyorum. Burada I2 akımı var. Artı eksi I2 çarpı R2. I2 çarpı R2. Buraya geliyorum. Artı V2. Eşittir. Aynı yere döndük. 0. Buradan da düzenleme yaparsak V2'yi karşıya attık. Eksi V2. I1 sadece eksi R3 I1 var. I2'de R3 I2, R2 I2. O zaman R2 artı R3 I2 şeklinde yazılır. Bunu da matris formatında yazarsak bakın I1, I2, V1, I1, I2, eksi V2. O zaman şu katsayılar matris formatı. R1 artı R3. Eksi R3, eksi R3, R2 artı R3 sırasıyla I1, I2, V1, eksi V2. Burada şöyle bir durum daha var. I1 akımı, şu I1 akımı aynı zamanda I1 dal akımını da veriyor. O ona eşittir. Buradan geçen I2 akımı aynı zamanda o dal akımıdır. I2'ye eşittir.
I3 akımı bu yönde gidiyor. Bu yönde giden I1. Tersi yönde giden I2. O zaman bu yönde gidiyorsa kabul edersek eksi I2. I3 akımı I1 ile eksi I2 akımının toplamıdır. O zaman I3 eşittir I1 eksi I2. Görüşmek üzere, hoşça kalın.